Gençler merhaba. Dairede alanın formülü yarıçapı R olan alanın formülü alan eşittir pi çarpı r kare. Pi sayısı yaklaşık 3,14'e karşılık geliyor. Dairenin çevresi nedir? Çevre o da 2 çarpı pi çarpı r'dir. Şimdi birinci sorumuza bakalım. O merkezli 2 birim yarıçaplı dairede şuradaki açı 45 derece. Yarıçapımız 2 birim olduğuna göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Dairenin çevresi. Çevre için ne söyledik? Çevre eşittir 2 pi r. Yarıçapımız 2 olduğuna göre 2'yi yerine yazarsak çevremizin ne olduğunu görürüz. 4 pi. İkincide ne var? Dairenin alanının 4 pi birim kare olduğunu söylüyor. Alan neydi? Pi r kareydi. Yine r değerini 2'ne yerine yazdığımız zaman 2'nin karesi 4. Alanda 4 pi yapacak. Bu da doğru. 45 derecelik dilimin alanı. Şimdi 45 derecelik dilimin alanı dediğimiz zaman biz tamamının 4 pi olduğunu bulduk. 45 derece de tamamı kaç derece? 360 derece. 360 derecenin 8'de 1. Yani bunu bulurken şöyle yapıyoruz. Normal alanı 4 pi'yi 45 ile çarpıp 360 dereceye bölüyoruz. Sadeleştirdiğimiz zaman kaç yapar? 8. Bunun karşılığı nedir? 0,5 pi. Bu da doğru. Yay uzunluğu, şuradaki yay uzunluğu yine aynı alanda olduğu gibi tamamının çevresi 4 pi'ydi. 45 derecelik yay uzunluğunu buluyorsa biz bu tamamı 4 pi'yi 45 ile çarpıp 360'a böldüğümüz zaman buradaki yay uzunluğunu buluruz. Bu da aynı şekilde 0,5 pi olarak karşımıza çıkar. Yani 4 cevabımız da doğru. O merkezli çeyrek daire diliminde M merkezli yarım daire çizildi. Bizden istenen şey sarı alanın ne olduğu, yarıçapımızda kaç verilmiş? 4. Ya yapmamız gereken şey şu. Bütün alandan yarım dairenin alanı çıkartırsak sarı alanın ne olduğunu buluruz. Bütün alan çeyrek dairenin alanı. Normalde dairenin alanı pi r kareden Bu. Çeyrek daire olduğu için biz bunu kaça böleceğiz? 4'e böleceğiz. Kaç yapacak? 4 pi. Demek ki çeyrek dairenin alanı kaçmış? 4 pi. Yarım dairenin alanı bulmak istiyoruz. Buradaki yarıçap uzunluğu 4 birimse buradaki yarıçap uzunluğu da 4 birim. Yani bunlara kaç kaç kalacak? 2 birim, 2 birim. Demek ki benim yarım dairenin yarıçapı 2 birimmiş. Yarım dairenin alanı normal 2'nin karesi pi'yi kaça böleceğiz? Yarım daire olduğu için 2'ye böleceğiz. Bu da 2 pi yaptı. İkisi arasındaki farkı alırsak sarı alanın 2 pi olduğunu görürüz. Doğru cevap Bursa. Şekildeki dikdörtgende yarım daire E noktasında DC'ye teğet. DA uzunluğu 1 birim. Buna göre sarı alanların toplamı kaç birim karedir? Hep şunu söylüyoruz. Merkezi daima teğet noktası ile birleştirin. Birleştirdik. Burası 1 ise dik olacağından dolayı burası da 1. Yarıçap olduğundan dolayı şu ikisi de 1 olacak. Dikdörtgenin alanından yarım dairenin alanını çıkardığımız zaman sarı alanı buluruz. Dikdörtgenin alanı ne? Dik kenarlarının çarpımı. Yani 1 kere 2, 2 birim kare. Yarım dairenin alanı ne? Pi r kareden pi r kare 1 bölü 2'den pi bölü 2. Demek ki biz 2'den pi bölü 2'yi çıkartırsak aradığımız sarı alanı buluruz. Çarptık. 2 kere 2 4 eksi pi bölü 2'den aradığımız sarı alan 4 eksi pi bölü 2 olur. Şekildeki çemberde 45 derecelik bir açı çizilmiş. Yarıçapımız 4 birim. Sarı alan kaç birim karedir? Şöyle birleştirdiğimiz zaman ikizkenar üçgen olacağından dolayı burası da 45 derecedir. Dolayısıyla buradaki açımız kaç derece olacak? 90. Yarıçap 4 ise burada da 4, burada da 4. Taralı alanı bulmak istiyorsak bütün çeyrek dairenin alanından dik üçgenin alanını ne yapacağız? Çıkaracağız. Çeyrek dairenin alanı pi r kare bölü 4. Çünkü 4'te biri bu bütün dairenin. Eksi dik üçgenin alanı o da 4 çarpı 4 bölü 2. Buradan burası 4 pi. 4'ler sadeleşti. 16 2'ye böldük 8. Cevap 4 pi eksi 8 Edirne. O merkezli daire diliminde AB ile CO birbirine dik. AC 5 birim, OB 4 birim. Taralı alanı kaç birim kare olur? Pi'yi de yaklaşık 3 alıyoruz.
Yarıçap 4 ise burası da kaç olacak? 4. Çünkü OC de yarıçap uzunluğu. 90 derece. Burası da 90 derece. Şu üçgende Pisagor yaptığımız zaman 3, 4, 5 üçgenden dolayı bu uzunluğu kaç olarak buluruz? 3. Üçgenin alanı dik kenarı çarpımının yarısı. 3 çarpı 4 bölü 2. Bunun üzerine yarım dairenin alanını da eklediğimiz zaman aradığımız taralı alanı buluruz. Peki yarım dairenin alanı neydi? Dairenin alanı pi r kare. 4'ün karesi. Bu çeyrek daire 4'te 1 olacağı için kaça böleceğiz? 4'e böleceğiz. 4'ler sadeleşti. 12'nin yarısı 6. Artı 4 pi. Pi'yi de 3 aldığımız zaman 3 kere 4 12. 6 daha kaç olur? 18 olur. Doğru cevap Diyarbakır. O merkezli AB çaplı dairede M ve N merkezli yarım daireler çizilmiş. Buna göre taralı çevre kaç birim olur? AB'miz 8 birim. Bu merkez olduğu için 8 yarısı kaç olacak? 4. Şunlar da merkez olduğundan dolayı 2, 2, 2, 2 olarak bölünecek 8 birim. Taralı çevreyi hesaplamak istiyoruz. Taralı çevreyi gösterelim. Burası, burası ve burası. Şu ikisine baktığımız zaman şu bir tam daire yapar. Yarıçap 2 birim olan dairenin çevresi. Şuradan şuraya kadar olan mesafe. 2 pi çarpı r. R'miz kaç? 2. Ne yaptı? 4 pi yaptı. Yukarıya baktığımız zaman yukarıda bir yarım daire var. Yarıçapı 4 olan. 2 pi R'miz 4. Ama yarım daire olduğu için kaça bölüyoruz? 2'ye. Bu da 4 pi yaptı. Yukarısı 4 pi. Şunların toplamı da 4 pi. Taralı şeklin çevresi 8 pi olarak bulunur. Doğru cevap Edirne. O merkezli dairede AB 4 kök 3 birim. Buradaki açı 120 derece. OB ile DC birbirine eşitse ODC üçgenin alanı kaç birim kare olur? Önce şunu söyleyelim. Yarıçap uzunlukları birbirine eşit. Yani şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluk, şu uzunluk eşit. Soruda bu ikisinin eşit olduğunu verdik. Dolayısıyla mavi üçgen bir eşkenar üçgen oldu. Yukarıdaki üçgenimiz 120 olduğu için buralar 30 30. 30 30 120 üçgeni. Bunun özelliği neydi? Uzun kenar uzunluk kısa kenarın kök 3 katıydı. Bundan dolayı yarıçap uzunluğumuz 4 olur. Buralarda 4. Bir kenarı 4 olan eşkenar üçgenin alanı da a kare kök 3 bölü 4'tü. Burada a'mız kaç? 4. Yani 4'ün karesi kök 3 bölü 4. Sadeleştiği zaman doğru cevap ne olur? Ceyhan. 4 kök 3. ABCD dikdörtgeninden merkezleri dikdörtgenin kenarları üzerinde olacak şekilde yarıçap uzunlukları eşit daire dilimleri kesilip çıkartılıyor.
AD eşittir 2AB. Bu da 4 birime eşit ise şu gördüğümüz sarı kalan parçanın alanı kaç birim kare olur? Şu şekle baktığımız zaman AD'miz kaç birim? 4 birim. Yani bunun tamamı 4 birim. Ya buradan AB'nin 2 birim olduğunu görüyoruz. 2'ye böldüğüm zaman 4'ü. Bunlar eşti. R, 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 R'den dolayı yarıçap uzunluğu kaç olduğunu görüyoruz? 1. Burada da yarıçap uzunluklarımız 1. Aynı şekilde. Şimdi demek ki bizim sarı alanı bulmamız için dikdörtgenin alanından dairenin alanlarını çıkarmamız lazım. Şu ikisi bir tam daire yapar. Bir yarıma iki çeyrek eklersek bir tam daire de bu yapar. Demek ki elimizde iki tane tam daire var. Dikdörtgenin alanı 2 çarpı 4'ten 8. Dairenin alanı iki tane daire var burada. Pi r kare. R'miz de 1. Buradan kaç yaptı burası? 2 pi yaptı. Şayet biz pi'yi 3 alırsak dairelerin alanları toplamın 6 birim kare olduğunu görürüz. 8'den 6'yı çıkartırsak yaklaşık olarak sarı alan 2 birim kare olur. Doğru cevap Bursa. Şekilde merkezleri AB üzerinde olacak şekilde iki yarım daire çizilmiş. Birinin merkezi C, diğerinin merkezi gözükmüyor, gösterilmemiş. Şu 4 uzun, 3 uzunluk birbirine eşit. Yani burası 4 birim, burası 4 birim, burası 4 birim. Bunun yarıçapı 4 birim. Büyüğüne baktığım zaman tamam çapı 12 birim olduğu için yarıçapı ne olacak? 6 birim olacak. Bu alanı bulmak istiyorsak büyük yarım dairenin alanından küçük yarım dairenin alanını çıkaracağız. Büyük yarım dairenin alanı pi 6'nın karesi yarım olduğu için 2'ye bölüyoruz. Eksi küçük yarım dairenin alanı yine yarıçapımız 4. Pi 4'ün karesi bölü yarım daire olduğu için kaça bölüyoruz? 2'ye. 36'yı 2'ye böldük 18 pi. 16'yı 2'ye böldük 8 pi. Farklarını alırsak buradan 10 pi olarak cevabı buluruz. Doğru cevap Edirne. ABCD karesinde A ve C merkezli daire dilimleri çizilmiştir. Taralı alan 8 cm kare olduğuna göre AC kaç birimdir? Şimdi şuna dikkat edelim. Köşegeni çizdiğimiz zaman kare iki eş parçaya bölünür. Buralar 45 derece.
Kenarlar da aynı kenar olduğundan dolayı şuradaki beyaz dilimle buradaki mavi dilim aynı. Dolayısıyla şu kalan parçalar da aynıdır. Yani ben buraya A dersem alan olarak burası da A. Buraya S dersem alan olarak burası ne olacak? S olacak. Bunu buraya taşıdığımız zaman demek ki taralı alan aslında karenin alanının yarısı. İki katını alsak taralı alan ne olur? 16 birim kare olur. Karenin bir kenarını A dediğimiz zaman A karenin bir kenarı kaç olduğunu buluruz? 4 birim. Buna göre AC'nin kaç birim olduğunu soruyoruz. AC kaç birim olacak? Bu ABC üçgeni 45 45 90 üçgeninde olduğundan dolayı 4 4 AC uzunluğu 4 kök 2 gelir. Doğru cevap Ceyhan. ABCD karesinde A, B ve O merkezli daireler çizilmiştir. Şunlar 2 birim ise taralı şeklin çevresi kaç birimdir? Bakalım. Şuraya baktığım zaman şurası bir çeyrek daire. Burası da bir çeyrek daire. Bir yarım dairenin çevresi yaptı. Bunların yarıçapı da 2 birim. Buradan baktığım zaman burası bir yarım daire. Yarım daire yukarıda var. Demek ki şu kırmızılar bir tam dairenin çevresi yapar. Yani 2 pi r. R'miz de 2 idi. Kırmızıyla gösterdiğimiz uzunlukların toplamı 4 pi yaptı. Geriye kaldı. Onu da maviyle gösterelim. Şu uzunluklar. Burası 2 birimse bu da 2 birim. 2 birimse bu da 2 birim. Çünkü şekil bir kare. Mavilerin toplamı da 4 yaptı. Pi'yi 3 alırsak şurası 12 birim. 4 de aşağıda var. Toplam 16 birim yapar. Doğru cevap Bursa.